Asil bize şarkı söylüyor. Evet, dinliyoruz. La la la. La la la. La la la. İnek de söylüyor seninle beraber. Evet. Asil, sen kaç yaşındasın? Kaç? 3 yaşında mısın sen? 4. 4 mü yaşındasın? Kaç? Göster bakalım sen kaç yaşındasın? Elinle göster bize, sen kaç yaşındasın? Two. Tamam, two'ya bakalım kaçmış? Two nasıl gösteriliyor? Göster bize bakalım. Hadi göster bize. Two. Bak böyle. Bir. Bu da alamadık. Bu da iki. 2 yaşındasın galiba. Evet. Hadi sen bize şarkı söylemeye devam et. Hadi söyle bize şarkı. Ay, çok güzel sesin var ya. Peki bir şey sorabilir miyim? Baykuşlar nasıl ses çıkartır? Peki köpekler? Peki başka? Kuşlar Asil? <laughs> Öyle mi yapıyor kuşlar? Peki bir şey sorabilir miyim? Gagak yap, evet, o karga. Peki aslanlar? Ormanlar kralı aslan? Aslan? Wow, çok korkunç. Peki ayılar? Ayı öyle mi ses çıkartıyor? Peki kediler? Kedi? Kediler öyle mi yapıyor? Bebek kediler? Minicik kediler, minicik. Çok minik kediler. Ay, büyük kediler, anne kediler. Büyük kediler. O zaman nasıl yapar? Kocaman kediler nasıl yapar? Peki büyük köpekler nasıl yapar? Minicik köpekler, bebek köpekler. Ay, yerim seni. <laughs> Bize videoyu kapatmadan şarkı söylemek ister misin? Nay nay nay. Başka? Başka? Ay, çok güzel sesin, çok güzel. Peki bize bay bay yapar mısın? Öpücük gönderir misin? Bir de öpücük gönder bize. Öpücük nerede? Evet. Ay. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye. <laughs>